Hanım şu televizyonu aç hele.
Kız mı lan o? Lokman ver oğlum müziği.
Tin tin tinemini hanım tin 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 tinemini hanım seni.
Bu ne oğlum amına?
Hanım seni seviyor canım seni seviyor canım tin tin tinemini hanım tin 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 tinemini hanım seni seviyor canım seni seviyor canım. Şeftali ağaçları, şeftali ağaçları, açtı çiçek dalları, açtı çiçek dalları. Ben senin hasretin.
Merhaba, ben kaptan pilotunuz Solo Türk PUBG Hava Yolları'na hepiniz hoş geldiniz. Uçağımızda 2 adet giriş kapısı, 2 adet çıkış kapısı, tam 31 adet veriş kapısı bulunmaktadır. Vermek isteyen ara. Yolcularımızın Medistan'e gelmesi önemli rica olunur. Türk ordusu annenizi gözünden öper, esenlikler diler. Teşekkürler lütfen.
Aman tanrım. Aman tanrım.
Kurban olurum ben seni yaradana.
Evet, yarrağı yemiş bulunmaktayız.
Salak salak konuşma lan. Oh, çok güzel oldu.
Ne yapıyorsun lan sen? Marshmallow kılıklı herif.
Ben altıma sıçıyorum oğlum.
Puh sana rezil afrodizyak.
Gel buraya, gel buraya, gel, gel.
Ne diyorsun sen, niye çağırıyorsun beni?
Hocam bu çocuk biraz geri zekalı galiba. İneğe benziyor.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Böğrüme vurdular, böğrüm ağrıyor, böğrüme vurdular, böğrüm ağrıyor, karnım ağrıyor, karnıma vurdular, karnım ağrıyor.
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Yas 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 kale!
Sarılı titrettin beni, titrettin. Burayı terk et! Burayı terk et!
Beni doğurdu!
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Lan tavşana bak, kaleyi bana teslim et oğlum, yoksa seni elek gibi deleceğim ha.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Şimdi sıçtım ağzına.
Ulan neredesin sen? Alo!
Alonu s**eyim, alonu s**eyim.
La oğlum sen ne yavşak, ne şerefsiz, ne gerizekalı, ne salak bir adamsın.
Senin ağzına sıçacağım.
Sen manyak mısın lan?
Olayın ciddiyetini kavra lan ha? O telefonu da kaldır.
Bana silah lazım, silah.
Oh my
Kekliği düz ovada ağlayalım. Kanadını şaltarına bağlayalım.
Hele bak güzelliğe bak ya, Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Param yok, param yok.
Hepinizin cebinde bok gibi para var biliyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin rahmanirrahim. Kıyamete kadar Allah'a şükürler olsun.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Ama olamaz.
Sus lan duygusuz pezevenk.
Siz kimsiniz lan?
Bak biz aşiretiz.
Ulan sana bir tane çakarım, aklın götüne girer ha.
Ah eşek gibi oldum amına koyayım.
Ben öyle kolay kolay ölmem.
Bak senin osturuğunu düğümlerim ha.
Gebersin, Allah belasını versin.